Merhabalar, bu videoda Microsoft Word iki bin on üç kullanımı ile ilgili temel belge işlemlerine yer verdik. Şimdi derste neler göreceğimizle ilgili ekran alıntılarına göz atalım. Ee, ilk olarak e, Office Word iki bin on üç programımızın hangi şekillerde açabileceğimizi göreceğiz. Ee, daha sonra boş belge açma e, ya da daha önce kaydettiğimiz dosyaları açma gibi işlemlere bakacağız. E, arama işlemlerinde bakacağız metinlerde. E, daha sonra kopyalama işlemlerine bakacağız. Yapıştırma seçeneklerine göz atacağız. Ve kaydetme işlemlerine bakacağız. Kaydet, farklı kaydet. İşte ya da bunun içindeki farklı kaydetme şekillerine, farklı uzantılarda. E, şimdi konu anlatımımıza başlayalım. İlk olarak nasıl açacağımıza bakacaktık. Şimdi başlata tıklayarak Word yazdığımızda seçeneklerde büyük ihtimalle en başta gelecek olan da yeni olan simgeyi tıkladığımızda programa ulaşabiliriz. Ya da masaüstümüzde kısa yoldan, masaüstümüzdeki kısa yoldan da aynı işlemi yapabiliriz. Şimdi yeni belge açmak için ilk açılan pencerede boş belgeden açabiliriz ya da değişik şablonları kullanabiliriz. Bunu direkt tıkladığımızda zaten boş belgeyi tıkladığımızda boş belgemiz oluşacaktır. Ya da burada işlem yaptıktan sonra da C T R L N'ye basarak da tekrar bir boş belge oluşturabiliriz. Gördüğünüz üzere zaten belge bir, belge iki olarak çıktı. Ee, var olan belgelerimizi açmak için dosya ve buradan açı tıkladığımızda buradan önceki belgelerimizi açabiliyoruz. Mesela biz ders için dosyamızı açalım. Burada bir dosyamız oluştu, e, açıldı. Bunu, e, bunda gezinmek için faremizin tekerleğini kullanabiliriz ya da sol bölümdeki kayar menüyü kullanabiliriz. Bu şekilde gezinti yapabiliyoruz. Birden fazla pencere açık olduğunda görünüm, pencereler arası pencerelerde geçiş yaptan buradan açık belgeleri görebiliriz. Daha hızlı bir şekilde geçiş yapabiliriz. Ee, sonra bu metinlerde mesela bu paragrafta burada istemeyebiliriz. Bunu da sağ tıklayıp kopyala ya da kes, hangisi gerekiyorsa bunu seçebiliriz. Mesela keselim. Bunu istediğimiz bir yere imleci getirerek mesela buraya sağ tıkladığımızda kaynak biçimlendirmesini koru, biçimlendirmeyi birleştir ya da yalnızca metni koru işlemleri var. Şimdi Kaynak biçimlendirme ikonu, bu seçenek özgün metnin görünümünü korur. Yani kopyaladığımız yerdeki şekliyle buraya aktarır. E, biçimlendirmeyi birleştir. Bu seçenek buradaki kullandığımız tema ya da e, yazı tipiyle birleştirir. Metni koru da olduğu gibi, e, daha doğrusu sadece metni korur. Stil ya da özellik, ekstra özelliklerini almaz. Direkt metni yapıştırır. Temel bir şekilde. Daha sonraki işlemlerimize bakalım. Şimdi mesela yanlış, burada kopyalamamız yanlış olduysa en üst bölümde geri al. Mesela en son işlemimiz kesme işlemiydi. Onu geri alıp bu metni buraya geri al alabiliriz. Ya da yanında tekrar görünen yeniden kes. Yani işlemi tekrarlama açısından bunları yapabiliriz. Ee, daha sonra burada mesela bir kelimeye, bir bölüme ihtiyacımız var. Onu sadece direkt burada alama, aramak yerine C T R L F'ye basarak sol tarafta bir yer açılıyor. Buraya mesela atıyorum Word yazdığımızda nerelerde olduğu burada görünüyor. Her menüye yine bakabiliriz. Buraları tıklayarak nerede olduklarına bakabiliriz. Bizim işimizi gören ya da lazım olan hangisi ise ona buradan ulaşabiliriz. Ee, belge kaydetme işlemlerine geçelim şimdi son olarak. Belge kaydetmeye de dosyadan kaydet ya da farklı kaydetten yapabiliyoruz. Kaydetten kaydet tıkladığımızda standart kaydedilmesi gereken yer neresi oraya kaydeder. Bu da belgelerimde e, belgelerimde direkt kaydedecektir buralara. E, şimdi farklı kaydetten yine dosyamıza geri dönelim. Farklı kaydetten bizim için gerekli olan bir yere kaydedebiliriz. Mesela göz atı tıklayalım. E, masa üstünü seçelim. Buraya dosyamızın adını yazabiliriz. Mesela deneme yazalım. Sonra kayıt türü. E, docx uzantılı ya da e, daha önceki dosyaları desteklemesi açısından doksan yedi iki bin üç seçebiliriz. Ya da P D F olarak kaydedebiliriz. Ya da T X T gibi bir sürü burada farklı seçeneğimiz var. İhtiyacımıza göre burada ama genelde kullanabileceğimiz docx, doc ya da P D F olacaktır. Diğerleri de özel amaçlarda kullanılabilir ama daha çok bu üçünden birini kullanabiliriz. Farklı kaydetme olarak P D F olarak kaydedelim. Burada ayarlamalar var. Onları çok oynamamıza gerek yok. Kaydettik. Burada zaten kaydettikten sonra da belgeyi açtı.
E, bir de bu farklı kaydetme işlemi olarak şey yapalım. P D F'yi de Word'e geri çevirmek için. Bunu da şöyle yapabiliriz. Bir boş belge açalım. Dosya aç diyelim. E, buradan dosyamızı seçmek için gidelim. E, bilgisayar buradan. Göz at. Sonra sol tarafta masaüstü buluyoruz. Burada şimdi belli seçenekler var. Ona göre arama yapıyor. Tüm dosyalar dersek her şey ortaya çıkacaktır. E, bizim dosyamız deneme P D F idi. Bunu açalım. Burada düzeltileceği ile ilgili bir uyarı veriyor. Word programımız P D F uzantılı bazı dosyaları açabiliyor. Hatta büyük çoğunluğunu. Özel bir yazı puntosu yoksa, özel bir yazı karakteri yoksa ya da. Tamam dediğimizde dönüştürme işlemimiz sona erdi. Artık istediğimiz formatta kaydedebileceğiz. E, son olarak bugün neler gördüğümüzde bahsedelim. E, Word programını nasıl açacağımızla ilgili işlemlere bakmıştık. Masa üstünden ya da başlat üzerinden. E, yeni belge açmaktan bahsetmiştik. Dosyadan, buradan ya da kaydedilmiş belgeyi açma. E, daha sonra kaydetme işlemlerine bakmıştık. Ya da farklı kaydete. Buradan istediğimiz yerlere kaydedebilmemizi, istediğimiz, burada daha doğrusu izin verilen, e, seçeneklerden kaydetme, etmeye bakmıştık. E, metin üzerinde gezintinin nasıl yapılacağından bahsetmiştik. Tekerlekle ya da buradaki kayar menüden. Daha sonra kopyalama yapıştırma işlemlerini yapmıştık. Farklı kaydetmeleri görmüştük, metinleri. E, metin içerisinde, belge içerisinde. Anlatacaklarımız bu kadar. Uygulama örnekleriyle konuyu daha iyi anlayacaksınız. Teşekkürler. Merhabalar. Temel belge işlemlerini daha da iyi pekiştirebilmeniz için ödev uygulamasıyla karşınızdayız. E, bu uygulamamızda konu anlatımda öğrendiğimiz işlemlerin bir benzerini yapmanızı istiyoruz. E, buradaki metin belgesinde adım adım neler yapacağımızla ilgili e, notlar verilmiş. Mesela bir Word belgesi açınız, adınızı yazınız, masa üstünüzü, masa üstüne bir adıyla kaydediniz gibi işlemler adım adım verilmiş. Bunlara uyarsanız e, işlemi bitirmiş olacaksınız ve bu işlem sonucunda temel belge işlemlerini daha iyi kavramış olacaksınız. Diğer yapacağımız işlemlerde de kolaylık olacaktır sizin için. E, eğer bu uygulamada sorun yaşarsanız yap-, yapması sırasında, e, bununla ilgili çözüm videomuz da olacaktır. Onu inceleyebilirsiniz. Şimdiden başarılar. Teşekkürler.